Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri şıkkıtıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adam Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah dizisini Demet Özdemir için okuyorum Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun içine bakıyorum. Arkadaşlar siz de adım paraktan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den adım parak dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi <laughs> Hep sizin sizin için özenle bu işte, fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> All our minds we put the work in, we got some work